Merhaba Loji T V dostları. Herkese iyi akşamlar. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bundan böyle Loji T V ekranlarında Dilek Hakan ile Sürdürülebilir Finans serisi olacak, programlarımız olacak. Ve her hafta lojistik, finans ve gündemdeki konularla, e, detayları inceliyor olacağız. Bu akşamki ilk konumuz ve ilk konumuz çok değerli. E, iyi bir yönetici nasıl olunur? Bunun sırlarını çözeceğiz. Ve ilk konuğumuz Ahmet Aytuğan, kendisi lojistiğin duayenidir. E, hoş geldiniz Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk Dilek Hanım. Hayırlı olsun. Ee, çok teşekkür ederim. İyiyim. Biraz sesim kısık biliyorsunuz, konuşmuştuk. Ee, bir yaz nezlesi geçiriyorum ama hemen hemen bitti. Antibiyotikler kullanıyoruz. Boğazımızda bir şeyler olmuştu. Öyle. İyiyim. Çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim şimdiden.
Çok teşekkürler, çok geçmiş olsun tekrardan. E, ben sizi yakından tanıyorum gayet iyi ama seyircilerimiz sizi merak ediyorlar.
Çok sağ olun.
Kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Çok teşekkür. Çok kısaca anlatayım. bin dokuz yüz altmış üç Sivas doğumluyum. üç yaşımdan beri İstanbul'dayım. E, meslek hayatıma Meptaş'ta başladım askerlikten sonra. Meptaş Manisalı Evrensel Dış Ticaret Sermaye Şirketi. Orada sistem işletim uzmanı olarak çalıştım bir müddet. Sonra bin dokuz yüz doksan ikide Arkas'a başladım. Başlangıç o başlangıç ve, e, emekli olduktan sonra da, e, danışmanlık hizmeti veriyorum beş yıldır.
Çok güzel. Peki lojistik...
Bu arada on yıllık bir M S C deneyimim var. M S C'de çalıştım. yedi yıl dokümantasyon Türkiye Müdürü, sonra Freight Forwarder İlişkileri Türkiye Müdürü olarak üç yılda öyle çalıştım.
Evet, e, altın harflerle imza attığınızı biliyoruz. Peki lojistik ve denizci, deniz taşımacılığıyla nasıl tanıştınız? Nerede tanıştınız?
Valla özünde aslında her şeyiyle Arkas'ta tanıştım. Yani Meptaş'ta biliyordum, konşimentodur, işte deniz taşıma senedi olarak, e, konteyner, gemiler falan ama asıl olarak, e, bizim akademimiz, okulumuz, bizim, e, hayatımıza yön veren yer aslında Türkiye'de de hiç hakkı, e, inkar edilemeyecek bir, e, kuruluş Arkas Denizcilik hepimizi yetiştirdi.
Evet.
Tabii bizler de emek verdik ama Arkas bize çok değer verdi, çalışana, araştırana ve bizler bugünlere kadar o sayede ulaştık.
Çok güzel. Ee, birçok merdivenleri hızla tırmandınız, üst düzey yönetimlere geldiniz. Peki e, işi bilmeyle yönetme e, becerisini bize nasıl tanımlarsınız?
Valla evet, yani işin biraz tebessüm ettirici yanı bu. Biz konuşurken dedik ki finans, hani sizin konunuz finans ama ben dedim finanstan anlamam. Bir tek çok güzel bir anım var, onu anlatırım bu sorunun devamında. Yönetme, yönetilme ilişkisi mes-, e, maalesef Türkiye'de ciddi bir problem.
Evet.
E, biz de itiraf edeyim, yani işi bildiğimiz için bir nebze yönetici yapıldık. Evet, o, o, e, umut ettiğim yerlere vardım ama e, yönetme formasyonu, yönetici formasyonu ayrı bir şey. Yani işi bilebilirsiniz. Hatta derinlemesine işi bilebilirsiniz ama insan denen, e, şeyle, e, karşınızdaki muhatapla nasıl ilişki kuracağınız son derece önemlidir. Yani yönetici eğer yönetme formasyonu becerisi o insan yanı varsa o şirkette gerçekten güller açar. Arkas buna örnektir. Yani birçok insan örneği vereceğim sohbetimizde. E, zaten kötüleri hayatınızdan silip atıyorsunuz, ismini anmıyorsunuz ama iyiler kalıyor.
Kesinlikle.
Ölene kadar kalıyor.
Evet.
O iyilerden size bahsedeceğim. Yani yönetici olmak gerçekten çok çok önemli. Yönetme formasyona sahip, egodan, kibirden ki Türkiye'nin en büyük problemi, yani yönetilenlerle yöneticiler arasındaki, özellikle yöneticilerdeki var olan ve yenilemeyen bir türlü nasıl bir virüsse ego ve kibir maalesef e, yöneticiyim diyenlerin çoğunluğuna yapışmış kalmış ve aşağıda müthiş bir gürültü kopuyor, müthiş bir mutsuzluk var. Özellikle hayata daha yeni atılan insanlara, stajyerken bile git bana sigara al diyor, git bana kahve getir diyor.
Kesin.
Bu yönetici oturduğu sandalyeden güç alarak aslında yönetme becerisi yokken işte bir şekilde bir şekilde veriliyor ve e, felaket bir sonuçlar doğuruyor, konuşacağız.
Evet. Peki sizce iyi bir yöneticinin aklında e, tutması gereken özellikler nelerdir acaba?
İyi bir yöneticinin
Evet, aklından çıkarmaması gereken.
çıkarmaması gerekiyor. Ego ve kibir olmayacak.
Hı hı.
Adil olacak.
Evet.
Eşit olacak. Akraba, eş, dost, işte e, kifayetsizleri seçmeyecek, işe almayacak.
Doğru.
Tamam, bakıyorum mesela, e, biliyorum yani bir o kocaman bir şirketin, o kocamanlık da anlayın yani koca koca şirketin insan kaynakları müdürünün bütün köylüsü iş yerinde olur mu?
Kesin. Evet.
Olmaz.
Olm- olmaması lazım. Yani bir iş yerine girdiğinizde zaten e, bakıyorsunuz o onun akrabası, o onun akrabası falan. Yani bunları yapmaması lazım. Mütevazı olması lazım.
Hı.
Selam vermesi lazım. Dokunması lazım insanlara. Başarıyı kendisi üstlenmemesi lazım. Başarı kime aitse ona teslim etmesi lazım. Örneğin bizdeki yöneticiler şunu yapıyorlar, çok komik geliyor bana ve de bunu çok rahat bir şekilde yapıyorlar. Bir rapor hazırlıyor birisi, emek veriyor, çocuk okumuş, etmiş, araştırmış. Anlatabildim mi? Veriyor raporu, raporda işte onun ismi yazıyor, ismini silerek kendi ismini koyarak yukarıya raporu veriyor. E ne yaptın sen, nasıl bir yöneticisin? O kişinin hakkı üzerine oturup kendine bir alan açtın. E bunu yerler mi? Yalan çoktur. Birçok yerde doğru tektir. O tek doğru orada veya burada mutlaka ortaya çıkar. Sahtekarlık yapmasınlar yöneticiler. Yani emek versinler, emeklerinin karşılığını elbette alsınlar ama başkalarının emeği üzerinden geçinmesinler.
Aynen.
Bu er ya da geç ortaya çıkıyor. Geçen ay bir şey oldu.
Hı.
Bir firmada bir tartışmaya şey yapıyoruz, e, tanık oluyoruz. Patrona işten ayrılan kişi göndermiş on bir tane rapor. Siz sanıyorsunuz ki sizin yöneticiniz bunları yaptı, değil mi? Bakın ben bunları yaptım, kendi ismini koydu diye açığa çıktı yani.
Evet.
Yönetici mütevazı olmalı, sanat tadında yönetmeli, yönettiği yeri, insanları.
Evet. Bir de bence yönetici verdiği sözü de tutmalı diye düşünüyorum. Mesela benim deneyimlerimden de hani, e, yaşadığım arkadaşlarımın da başına geldiği için söylüyorum.
Kesinlikle.
Yönetici, e, sizi el üstüne tutuyor. Evet, pohpohluyor. Diyor ki, e, yanımda kalmalısın. Seni daha da yükselteceğim. Sen benim vazgeçilmezimsin. Hop bir anda başka bir tanıdığını sonra getirebiliyor ya da o sözleri tutmuyor. İnsanları bir umuda yönel, yönlendirmiş oluyorlar. Böyle yöneticiler de gördüm ben maalesef.
Evet, maalesef. Toplum kokuşuyor bu anlamda. Resmen kokuşuyor.
Evet.
Ben günlük hayatın her dakika içerisindeyim ve her dakika birçok şirketle danışmanlık yaptığım için birçok kişiyle muhatabım ve gerçekten yani yaşım da altmışa geldi ve toplum bu anlamda kokuşuyor. Yani ciddi bir mutsuzluk, memnuniyetsizlik var. Bir nebze de o yüzdendir gençlerimiz kaçıyorlar Avrupa'da modern insanlarla, modern şirketlerle e, çalışmak için kaçıyorlar.
Kesinlikle.
Evet.
E, o zaman, e, bir yöneticinin kaçınması gerekenler neler olmalı sizce? Başka ne örnekler?
Valla işte kaçınması gereken yine o dün, deminki soruya e, yanıt vereceğim.
Valla eşitlikçi olacak, adil olacak. Yani benim özellikle üzerinde durduğum bu iğrenç bir arabesk kelime var, kanka.
Hı.
Kankacılık yapmayacak. Akrabasını korumayacak. Akrabasını bir tane bile işe almayacak.
Evet.
Almayacak yani. Eğer gerçekten eşitleyeceğim, eşitlikçiyim diyecekse gidecek, o da işe girecekse insan kaynakları süreçlerinden aynı eşit bir koşulda geçecek. Ve de tepeden inme şeyler vermeyecek, taltifler vermeyecek. Eğer bir mesai varsa, bir müşkilat varsa, bir işte zorluk varsa o da arkadaşlarıyla birlikte olacak. Yani koca orkestra şeflerini görüyorsunuz, provalarda da birlikteler.
Evet.
O yönetiyor çünkü. Orkestra şefi ben kaçıyorum, siz şey yapın, parçayı çalışın, ben konserde görüşürüz diyebiliyor mu? Diyemiyor. O zaman sen de gitmeyeceksin kardeşim. Orada bir mesai varsa, cumartesi pazar çalışılıyorsa, orada bir problem varsa problemin bir tarafında sen de çözmek için duracaksın. İşin bir tarafında sen de yetişmesi için orada olacaksın. Öyle uzaktan kumanda olmuyor yani.
Evet. Bir de bazen
Bunlardan mütevazı olacak yani.
Aynen.
Beylikten, paşalıktan kendini kurtaracak, o oturduğu koltuktan veya onu yüreklendiren üst düzeyden o şeyi almaması gerekir.
Evet.
O cesareti almaması.
Ve genelde Evet, lafınızı böldüm ama şöyle, e, genelde benim dikkatimi şey de çekiyor. Bu e, patron ve yöneticilerden özellikle hani bazıları kendilerine böyle yakın birisini seçip hani e, içeride neler oluyor neler bitiyor'yu böyle e, almak, yaşamak istiyor <laughs> maalesef.
Osmanlı'dan beri öyleyiz. Maalesef ben de çok tanık oldum. Yani sizinle e, çalışan insanlar sizin o üst yönetimin ajanları oluyorlar. Bir bakıyorsunuz yöneticiniz dediğiniz kişi bir anlamda ajan, e, hatta provokatör. Olmamış şeyleri e, götüren yukarıya. Mesela benim hayatımda yaşadığım bir şey vardır. Şirket isim belirtmeyeyim izninizle. Şimdi bir insan kaynakları sözde uzmanı diyeyim. Oturuyoruz, konuşuyoruz. Bayağı dertleştik. Hatta saz falan çaldık, türkü söyledik. Ben de şunu dedim. Ya arkadaşların böyle böyle haklara kavuşması lazım. Bu arkadaşlar bunları hak ediyorlar. İşte mesaiden sonra taksiye binmeleri lazım. Akşam yemekleri yetersiz kalıyor falan. Abi baktım beni gitmiş patrona sendikacı diye lanse etmiş. Tabii patron aklı başında biriydi.
<chuckles>
Sadece şunu söyledi, Ahmetciğim dedi. Yani kimle, neyi, nerede, ne zaman konuşacağın konusunda lütfen biraz daha dikkatli ol. Bak bu sözler bana böyle geldi. Ben aktardım dedim böyle böyle samimi bir ortamda. Evet bunları söyledim ama şunlar değil diye yüzleşmek de istedim ama Olmadı. Böyle.
Evet.
Var yani. Var. Evet.
Aynen. O zaman bir
Böyle kifayetsiz insanlar kendilerini bu tür alanlarda var etmeye çalışıp, ha var ediyorlar da en üst düzeylere çıkıyorlar. Yani değer oysa benim için değer değil de yani şeyde oluyorlar, amaçlarına da ulaşıyorlar bakıyorum ne yazık ki.
Kesinlikle katılıyorum size.
Evet.
Bir sonraki soruma e, yöneltmek istiyorum. Peki bir e, yönetici mesai arkadaşlarına nasıl olumlu katkı sağlayabilir acaba sizce?
Valla bir yönetici bir kere mesai arkadaşlarına yapılan işle ilgili bilgi veriyor olması lazım. Dolayısıyla o iş hakkında fikri değil bilgisi olması gerekir. Yani bakıyorsunuz bilgisi yok, o işi yapıyor. Anlatabildim mi? Ne, ne gibi yardımda bulunabilir? Bilgisi olacak, deneyimi olacak. O konuda akademik çalışmaları takip ediyor olması gerekir. Seminerleri, konferansları takip ediyor olması lazım. Öğrendiklerini de öğretmesi lazım. Doğan Cüceloğlu diyor, diyordu ki Türkiye'de en büyük kütüphaneler mezarlıklardır. Hakikaten bu toplumda ciddi bir e, korkumuz var kendimizden. Çünkü kendimize güvenmiyoruz. Çünkü çoğunlukla yöneticiler kifayetsiz muhterislerden oluşuyor. Çoğunlukla. Ve bunlar bilmiyorlar ki neyi öğretsinler, hangi bilgiyi öğretsinler. Anlatabildim mi? Bunların araştırması lazım, bunların arkadaşlarını eğitimlere yönlendirmesi lazım. Eğite <coughs> bir şeyler öğrenebilmeleri için onlara imkan, fırsat değil, fırsattan bahsetmiyorum. Fırsat her zaman bu bir demagojidir. Fırsat eşitliği falan, bu demagoji. İmkan sağlayacak. O imkanları sağlayan, onlarla birlikte oturup kalkan, bir sorunu birlikte değerlendiren ve bir problem varsa o problemi üst düzeyde kendisi sorumlu olarak üstlenecek.
Evet.
İşte böylece şey olabilir, yönetici olabilir. Yoksa o bir kukladır, başka bir şey değil. Sadece kendi çıkarını düşünen, yukarıya iyi görünen, aşağıya cellat olan bir şey.
Kesinlikle.
İnsan demeye de dilim varmıyor yani.
Evet. Peki e, bir yönetici mesai arkadaşlarını nasıl demotive edebilir sizce?
Demotive edebilir. Çoğu işte yaşıyoruz, her gün yaşıyoruz Türkiye'de. Yani nasıl demotive edebilir? Sadece kendi çıkarını düşünerek o koltukta oturur. O koltuğun verdiği güçle zalim olur arkadaşlarına. İçeride ispiyonaj düzeni kurar ki çok rastladık, çok rastlıyoruz, hala da var. İspiyonaj düzeni. İnsanları birbirine kırdırır.
Hı hı.
Bilgisi varmış gibi davranıp aslında olmayan bilgisini satar. Öyle bir tiyatral yetenekleri var ki bu yöneticilerin. Hiçbir şey bilmedikleri halde biliyormuş gibi geçiniyor. Bu Kruger-Dunning diye bir ak- şey akademik çalışma vardır. Nobel ödüllü e, kifayetsiz muhteris. Ona bayılıyorum ben. Yani e, Bu tür davranışlar işte mesela çok üzerinde durduğum akraba işe alarak, kendi akrabasını şirkete veya kendi departmanına alarak demoralize eder. Öyle bir insanın yanında, arkasında ben niye çalışayım ki? Nasıl bir adalet anlayışı olabilir ki onun akrabasını almışsa, kankasını almışsa, hemşehrisini almışsa?
Evet.
Ondan bir adalet beklentisi olabilir mi? Bunlar işte demotive edici şeyler.
Kesinlikle.
Evet.
Peki bir yöneticinin iş bilgisi, deneyimi, e, iyi bir yönetici olması için yeterli değil o zaman. Doğru mu düşünüyoruz? Yani siz nasıl?
Tabii ki insan olacak. İnsan. Yani özellikle hizmet sektöründe şunu söyleyeyim ben. Yani insanla işi yürütüyorsunuz. Siz eğer onu eğip bükerseniz, demoralize ederseniz, yaşamı ona zehir kılarsanız, o kendi müşterisine hangi moralle, hangi motivasyonla beklediğiniz hizmeti verecek? Hangi şevkle, hangi güler yüzle? Hı? Verebilir mi böyle bir şey? Ya mümkün değil.
Yaramaz.
Bakın bugünkü yöneticileri ben görüyorum. Yani alabildiğine küstah, problem anında ortadan kayboluyor. Bir bakıyorsunuz problem var. Ben, ben bunu da yaşadım. Ciddi bir problem var. Bakıyorsunuz şube müdürü nerede? Yok, ben kalkmışım başka şubeden gitmişim. Problemi ele alacağız. Şube müdürü yok. E, problemi ortaya çıkaran ondan aşağıdaki kişi yok ortada. Biz böyle kal, kala kaldık. Problemi yaşadığımız tarafla birlikte. Anlatabiliyor muyum? Ortadan kalkıyor. Yani e, nasıl söyleyeyim? Oturduğu yeri sindiremiyor.
Evet.
Anlatabildim mi? Orada böbürlenip duruyor. Aslında bence şeyden bahsedelim. Yani bu kötülüklerden, bu demotive eden işte asalak yöneticilerden daha ziyade benim hayatımda çok rastladığım iyi insanlar var. Onlardan biraz bahsedelim. Örneğin birisi Geza Dolop'tur. Eski Arkas'ta çalışmıştı, genel müdürümüzdü. Sonra İzmir e, Deniz Ticaret Odası Başkanlığı yaptı, Meclis Başkanlığı yaptı. Bakın bu kişi bizim genel müdürümüzdü. Ben de bir departmanın müdürü.
Hı hı.
Geza Bey'e rica etmişler. Onun kuzenleri, iki tane ikiz kuzeni geldi. Ben beğenmedim, işten çıkardım. Yani geldi, staja geldi iki aylığına. Ben dedim siz dedim iki hafta yeter size, gelmeyin de. Rahatsız olun. Hı. Geza Bey, ye sonradan söyledim. Ben öyle dönüp de hesap vermedim. Geza Bey dedi ki iş senin, çalışan senin, yönetici sensin, şey senin, emir komuta senin. Sen uygun görmüşse, görmüşsen benim başım gözüm üstüne.
Düşünebiliyor musunuz böyle bir genel müdür? Bir başka genel müdürümüz Timuçin Peker. Gelirdi, ben daha şefken, gelirdi sakalıma şöyle yapardı. Troçki ne haber? Bir bu kadar mütevazı, bu, bu kadar alçak gönüllü, çalışanla bu kadar yakın yöneticiyi düşünün. Nesli tükendi. Sonra ben size söyleyeyim, Tomris Toparlaklı. Hem abla hem anneydi bize. Ama disiplin gerektirdiğinde gerekeni de yüzüne karşı söylerdi, yüzünüze karşı. Asla dedikodu yapmaz. Bir Ayşe Ekimoğlu vardı mesela kumpanya hesaplarında müdürümüz. Yani bir bilge ve bildiklerini hiç esirgemeyen, öğretmeye çalışan, öğretirken de öyle beylik taslamadan,
Hı hı.
alabildiğine doğal bir şekilde. Bir Tayfur abimiz vardı mesela, bir abi, bir baba. Derdiniz olursa gidin. Yaslayın şeyinizi, sarılın, ağlayın. Hiç oradan dışarı hiçbir sır çıkmaz. Bir Jack Anna vardı, bir entelektüel bir insan. İnsana değer veren. Gerçekten hani Orhan Veli'nin şiirinde insan, insan diye bahsettiği, hakikaten öyle. Bir Pierre Calomeni üstad, bildiklerini hepsini paylaşan, birçok dili aynı anda konuşan ama o kadar da mütevazı, hiç havalara girmeyen. Bir Richard Pariente düşünün, Acenta Grup Başkan, başkanıydı. Yani yönetim kurulunda bu adam. Ve o kadar mütevazı, o kadar içten, o kadar e, asil. Arabasının, yani şoför gider kendisini almaya, kapısını o açar.
Çok güzel.
Kendisi açar yani, kapıyı açmaya izin vermez.
Evet.
Böyledir.
Ego yok.
Yani bunlardan aslında bahsetmek lazım. Bunları çoğaltmak lazım.
Kesinlikle.
Yoksa kötüler çoğunlukta yani.
Evet. Peki bu kötü yöneticilerle nasıl baş edeceğiz? Ee, o zaman nasıl <laughs> yöneteceğiz?
Valla şunu söyleyeyim. Yani biz hala, benim iddiam çoğunlukla, aşağılama anlamında söylemiyorum, yöneticilerimiz kasabalılar. Kasabalılar. Ne köylü kalabilmiş, ne kentin e, kültürel, sanatsal, entelektüel birikimlerinden yararlanabilmiş, ilkel kalmış. Bunlarla nasıl baş edeceğiz? Seçerken objektif ayrımcılık yapılacak. Hakikaten insan ve insana değer veren, bir takım değerleri içselleştirmiş, biraz da kültürel olarak bir boyu şey, seviye kazanmış olanları seçeceğiz. Yani tiyatral yeteneği var, bana en çok yağcılık yapan bu, ispiyonculuk da yapıyor. İşte e, insanlar üzerinde de kabadayılık yapıp tahakküm kurabiliyor. Çoban gibi gördükleri kişileri işe almayacağız ya da yükseltmeyeceğiz bunları. Yoksa gerçekten e, yeni gelen gençler bunlara tahammül edemiyorlar. Bunlara tahammül edilemiyor. Yani hepimiz bunların, bu gibi güruhların şeylerinden geçtik, tezgahlarından geçtik. Yani bir yere geldiysek kendi tırnaklarımızla bunlara rağmen bir yoksa. Bir bakıyorsunuz yani kankasını işte getiriyor, bir yere oturtuyor. E, o kişi e, sadece sadakati var, liyakati yok. Ha, eğer siz, siz bu sadakatli adamla çalışabiliyorsanız zaten sizde de bir eksiklik vardır. Bunları değiştirmek lazım. Tabii Türkiye birçok şeyde olduğu gibi insan kalitesi anlamında, yönetici kalitesi anlamında da çok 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 mesafeler almak zorunda. Bakıyorum her tarafa, gençlerimiz gerçekten çok çok mutsuz bunlardan dolayı. Yani ben mesela bunlardan bir tanesini e, fark etmeden şef yapmıştım. Gittim iki ay sonra nasıl gidiyor? E, efendim bir tanesinden şeyim ben, rahatsızım. Niye? Efendim gidiyormuş dışarıda sigarasını on dakika değil on beş dakika içiyormuş. E, tuvalette af, affınıza sığınarak tuvalette işte on beş dakika geçiriyor. Ya ben dedim seni sigara bekçisi, tuvalet bekçisi yapmadım ki. Olabilir, insanların biyolojik saati farklı olabilir. Biyolojisi farklı, bağırsakları farklı çalışabilir. Bu bir ihtiyaçtır onun için. Bunda yadsınacak, yadırganacak ve suç olarak görülecek bir şey ben görmedim dedim, kendine gel. Ben seni işin şefi yaptım. İnsanların davranışlarını bu anlamda izle, bana rapor et diye bir beklentim yok dedim. Anladı ama.
Evet, çok güzel.
Böyle.
Yavaş yavaş programın sonuna doğru geliyoruz e, Ahmet Hocam. Böyle toparlamak istersek e, kısaca tekrar vurgulamak istediğiniz, altını çizmek istediğiniz bir husus var mı acaba?
Valla ben e, şunu söyleyeyim. Yani e, yönetici problemi ciddi bir problem. Yönetme erki bir askeri disiplin değildir. Sivil toplumda bir militarist bir ruhla iş yapamazsınız. Yaptığınızı sanırsınız. Sevgiyi, insana olan sevgiyi açığa çıkarıp kendinizde besleyip bunu yansıtmanız lazım. Yani yönetirken bir sanat tadında e, yönetiyor olmanız lazım. Yani aksi durumda evet siz kendiniz tatmin olabilirsiniz ama dışarıya çıktığınızda kimse yüzünüze bakmaz. Arkanızdan konuşulurken de gerçekten e, iyi insan olarak konuşulmazsınız.
Yani bunlara çok dikkat etmek lazım. E, bu sayededir ki Türkiye'de çalışan e, işe giriş, çıkış, yani bu şey hareketleri, insan hareketleri, çalışan hareketleri oldukça kabul edilemez düzeylerde. İnsanlar yalvarıyorlar, işte bana şunu bul, bunu bul, böyle çalışacak insan lazım. E, yönetemiyorsun, seninle kimse kalmıyor. Senin duruşun, vücut dilin çok çirkin.
Kesinlikle.
Yani kalmıyor kimse.
Evet.
Bunları halletmemiz lazım yani.
Kesinlikle katılıyorum. Çok sağ olun. Çok e, güzel, zengin bakış açılarıyla bizi bugün de e, konuya derinlik vererek katkılarınızı sağladınız.
Rica ederim.
İyi ki geldiniz Ahmet Hocam. İyi ki varsınız.
Çok sağ olun.
Vakit ayırdınız.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere.
Tekrar inşallah görüşmek dileğiyle diliyorum.
Hoşça kalın. Başarılar diliyorum tekrar.
Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Evet, sağ olun.
Görüşmek üzere. Evet sevgili Loji T V dostlarım. Bugünkü programımızın daha sonuna geldik. İyi bir yönetici nasıl olunur? Sevgili Ahmet Hocam'la masaya yatırdık, değerlendirdik ve bizlerle beraber olduğunuz için, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra tekrar her hafta birbirinden değerli konuklarımla burada olmaya devam edeceğim. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.